Arkadaşlar selamlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu videoda arkadaşlar şu zamana kadar MSP'de arkadaşlar MSP'nin mağdur ettiği insanlara bakacağız. Batuhan'la birlikte arkadaşlar bu videoda güzel bir şifre vereceğim arkadaşlar. Bu şifreyi yorumlara yazan bir kardeşime de arkadaşlar 10 adet tebrik yollayacağım. Mükemmel hediye olacak arkadaşlar bence. Drip Pixel her videoda ayrı ayrı yapıyoruz zaten. 10 adet tebrik yollayacağım bir kişi arkadaşlar. Haberi olsun. Batuhan'ın kanalında açıklamada var arkadaşlar. Abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Batuhan hoş geldin kardeşim benim.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar
Beni videonu aldığın için çok mutluyum şu an.
<laughs> şimdi Batuhan'la birlikte ekranımı da paylaşıyorum kanka, gel şöyle. Batuhan'la birlikte arkadaşlar MSP'de şu zamana kadar yapılmış arkadaşlar mağduriyetlere bakacağız. Nasıl mı bakacağız? Kapattım. Şimdi arkadaşlar MSP'nin şikayeti var.com diye bir site var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu site insanlar arkadaşlar konularını açarak MSP'deki veya normal hayatta ne bileyim kargosunda dolandırılıyor mesela, onda o oluyor bu oluyor falan filan sorunlar oluyor bir sürü. Şikayet açıyor, bir çözüm arıyor değil mi kanka? Burada arkadaşlar MSP tarafından çözümlenemeyen arkadaşlar ve şikayet edilmiş şikayetleri inceleyeceğiz. Toplam şu zamana kadar 59 şikayet olmuş MSP'den ve 0 çözüm sayısı var kanka. Bu <laughs> gerçekten rezalet yani.
Sıfır çözüm mü?
Evet arkadaşlar.
Hani 10 tane şikayet vardır. Hani 2-3'ünü çözersin de sıfırı ne?
Vallahi
60 kişi, 60 tane şikayet mi var? Evet, 60 tane şikayet var.
60 tane şikayet var ve bu şikayetlere bakacağız arkadaşlar.
Ve sıfır.
Göz geçireceğiz. Sizce arkadaşlar MSP bu şikayetlere yanıt vermemek haklı mı? Veya siz de olsaydınız bu şikayetlere yanıt verir miydiniz? Bunu da yorumlara yazıp şifre arkadaşlar şikayet ya da dur dur bu olmasın oğlum. Şimdi şikayet falan başka bir şey olsun. Şifre ne olsun biliyor musun kanka? Şifre Akın olsun arkadaşlar. Akın yazın.
<chuckles>
MSP adınızı yazın arkadaşlar. 10 adet tebrik kazanma şansını kazanın. Şimdi asıl konumuza gelelim arkadaşlar. 59 tane şikayetimiz var değil mi arkadaşlar? Bu 59 şikayette arkadaşlar sizce MSP gerçekten bunlara yanıt vermekte haklı mı yoksa haksız mı? Bir like atıp yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk şikayetimizi okuyorum kardeşim benim. İlayda yazmış.
Evet.
Bluebella galiba. <laughs> İlayda'ya selam.
Hı.
İlayda, uzun süredir MSP'ye girmiyordum. Gireyim dedim, hesabıma ne şifresini ne de yazdığım e-postayı hatırlayabildim. Hesabıma giremiyorum. Bununla alakalı hiçbir şekilde mail alamıyorum. Yardım edilmiyor. Boşu boşuna o kadar seviye getirmiştim ben hesabı. Şimdi kardeşim, sence haklı mı haksız mı? Bana bunu söyle. Ben açıklamasını yapacağım.
İlayda haklı mı haksız mı?
Ya bence hani haklı. Hani bu durum hesabına giremediğini söylüyor. Muhtemelen hani şey yapmıştır. Hani hesabıma giremiyorum gibi ya da şifremi unuttum demiştir. O şekilde girmeye çalışmıştır. Girememiştir. Hani çözüm için buraya yazmıştır.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bence İlayda suçlu. Neden suçlu? MSP'de kullanıcı adı var, tamam mı? Şifresini bilmiyorsa bile şurada bak e-postana ekleyebiliyorsun. E-posta değiştir diye bir yer var. E-postanı eklediysen zaten sıkıntı olmaz. Kullanıcı adını ve şifreni de bili. Yani diyeceğim İlayda suçlusun kardeşim bu konuda. Hiç boşa MSP bok atma. MSP niye senin şifreni hatırlasın? Hani MSP tarafından oluşmuş bir hata değil. Bence senin hatan.
Ama şey demek istiyor hani hiçbir bildirim, mail gelmedi diyor.
Bak birinci de
Mail eklemiştir. Mail gelmemiştir.
mail gelmeme şansı yok kanka. Gelmeme şansı yok. Bu durum abi İlayda'nın sorunu arkadaşlar. Ben olsam MSP yetkilisi olsam ben de cevap vermezdim. İkinci soru. MSP Diamond paket eşyalarım gelmedi ama param gitti. Şimdi dur. Şimdi dur. Şimdi arkadaşlar dün bir arkadaşım ile Diamond paket aldık. Ödeme başarılı oldu dedi ama kartımdan parayı çekti. Hesabıma hiçbir şey gelmedi. 24 saat olmasını bekledim. Dün 17.006'da aldım. Lütfen eşyaları bana verin. Dediğim gibi hem param gitti hem hesabıma bir şey gelmedi. Nickim Deniz abi. Deniz Nikel, lütfen sizden rica ediyorum bana almış olduğunuz Diamond paketin içeriklerini yollayın demiş. Şimdi dostum, sence bu arkadaş haklı mı? Ne diyorsun sen? Ama almış gelmiş yıllık paket. MSP telafi yaptı mı acaba veya arkadaş aha yaz MSP dolandır diye pek aldım ödeme başarısız dedi ama kartı parayı. <laughs> Aga be. Aga be. Yanındayız. Yazayım da şöyle abi. Yazık. <laughs> Yazık be.
Yazık ya.
Arkadaşlar bu eğer böyle bir şey varsa bu tamamen MSP'nin hatası. MSP böyle bir şey yaptıysa eğer kınıyorum ama
Mesela bu olay 2 hafta önce olmuş. 2 hafta önce yazmış. Mesela az önce baktık hesabına da gelmemiş belli ki.
evet gelmemiş.
2 hafta olmuş. Bile.
Şöyle yani şöyle ben şu zamana kadar çok aldım ama böyle bir durum yaşamadım. Demek ki şanssızlığı varmış arkadaşın ve MSP'de ilgilenmemiş. Ben olsam bu durumda ilgilenirdim. Sanki oyundan bir şey verdi de MSP'nin parası gidiyor. Bu hata kardeşim benim. Aynı şekilde bir tane daha eşyalarım geri gelmediği geç Movie Star Planet oyununa giremiyorum. Şu an durum birebir arkadaşlar, 1-1. Bir durumda haklı buldum, bir durumda haksız buldum. Şimdi üçüncü duruma gelelim. Movie Star Planet oyununa giremiyorum, açılmıyor demiş. Şimdi hediye aldık, tam oyuna devam ede... Bu nasıl bir Türkçe? Hediye aldıktan sonra oyuna devam edemiyorum. 6'ya 1 yazı çıkıyor ve kapanmıyor. Bunun için ne yapmalıyım? Lütfen bana yardımcı olur musunuz? Rica ediyorum, oyuna girmek istiyorum ama giremiyorum. Kardeşim benim.
Oyun aç kapı yaptıktan sonra girebilirsin oyuna. Bu durum bizlerde de oluyor maalesef. MSP yetkilileri, MSP kurucuları, MSP'nin bu program açıklarını kapatmakla uğraşmak istemediği için bu durumu aşamıyoruz maalesef. Bu durum aşılmıyor. Ya bu durum bence MSP'nin suçu ama arkadaş da <laughs> cahil gibi konuşmuş. Çünkü MSP aç kapı yapsa durum düzeliyor yani kanka yani. Sende de oldu mu Batuhan hiç böyle bir şey? Başına geldi mi?
Ya şu anlık ben hiç şöyle bir sıkıntım yok. Böyle bir şey yaşanmadı.
Ya ama oluyor arkadaşlar. Biz sürekli diye gönderdiğimiz için yayında böyle bir durum olduğunu biliyorum. Bu MSP'nin hatası diyebilirim. 2'ye 1 oldu. Bu arkadaşım buraya yazması da ayrı bir saçma.
Ama şunu diyebilirim. Böyle bir sıkıntım olsa buraya yazmayacağımı biliyorum. Onu öğrenmiş oldum.
Ben de yazmam aga. Oyunu aç kapı yaparım. Movistar Plan hesabıma girişte Movistar mail alamıyorum asla. Oha, ne kadar mail alamıyorum. Tamam, bunu okuyalım. Son sorumuz olsun. 2-1 olsun. Eğer bu durumu haklı bulursak arkadaşlar, MSP haklı bulursak 2-2 olur. MSP haksız bulursak 3-1 olur. Hadi bakalım. Movistar Planet mail alamıyorum asla demiş. Uzun süredir giremediğim için MSP hesabımın şifresini unutmuştum. Ve e-postam tanımlı olduğu için yeni bir şifre almayı denedim. Fakat ne kadar beklersem bekleyeyim mail gelmedi. Mail gelmediği için hesabımı geri alamıyorum. Ayrıca diğer yerlerden mail gelmesine rağmen Movistar Planet hiçbir şekilde mail alamıyorum demiş. Şimdi ben şöyle bir komplo teorisi yönetiyorum, tamam mı dostum? MSP'den şimdi mailde spam klasörüne düşmüş olabilir. Spam klasörünü bilmeyenler de var aranızda. Spam klasörüne belki bakmadı, belki oradan anladı ama MSP'nin yolladığı şifre sıfırlaması bu arkadaş da sıfırlamıyor olarak düşünüyor. Çünkü her türlü yolladığın şifreyi sıfırlıyor diye biliyorum. Hiç zamana kadar şükürler olsun şifre sorunu yaşamadım. Ama yaşarsam ki ileriki <laughs> zamanda bilmiyorum. Eğer bak arkadaşlar bu anlattığım şekilde ise 2-2 oldu berabere. Eğer gerçekten MSP yollamıyorsa, sorun olduysa arkadaşın hesabında MSP suçlusun kardeşim. 3-1 oldu. MSP kaydetti derim. Arkadaşlar sizce berabere mi yoksa MSP kaybetti mi arkadaşlar? Yoksa MSP kazandı mı diyeceğim ama kazanma şansı olmadığı için bence arkadaşlar. Ya berabere ya MSP kaybetti. Bunu da yorumlar kısmına yazmayı, Batuhan kardeşimin kanalı açıklamada var. Abone olmayı unutmayın. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize sağlıcakla bakın. Şifreyi, akını yorumlara yazıp MSP adınızı yazmayı arkadaşlar. 10 tebrik kazanmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kardeşim bitir videoyu, bitir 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 bitir.
Hepinize hoş tatlı günler, iyi akşamlar dilerim. Görüşürüz. Bay bay.